Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan. Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yeni görüntüler anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.